Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. Mustafa Kemal Atatürk. Onlar savaş siperlerinde fotoğraf makineleri, kalemleriyle mevzilendiler. Kurşunların cayırtısına, topların bağırtısına karşın deklanşör sesleri kalemlerinin anlatılarıyla kükrediler. Ölür müyüm diye düşünmediler. Estiler savaşın bütün kızıllığına. Esaret prangasına vurulur muyum diye düşünmediler. Sürdüler haberlerini savaşın soğuk yüzüne.
Yaralandım Kıbrıs Harbi'nde ama ben ikinci harekatta yaralandım. İkinci harekatta Magosa'ya giden birliklerle beraber gidiyorduk. Benim bindiğim bir tank vardı. Meriç 1. Bir tankın numarası, plakası adı diyeyim. Meriç 1'in komutanı, bölüğün de komutanı, tank bölüğünde komutanıydı. Üsteğmen Ersel Kayan. Onun tankıydı. Onunla beraber gidiyorduk. O tankın kulesinin içindeydi. Ben de kulenin arkasına bir battaniye yayıp üstüne orada şey etmişim. Çünkü içeriden fotoğraf çekme falan imkanı yoktu. Bir de oradan gördüklerimi içeriye sesleniyordum. Şu tarafta Rum askeri var. Şu tarafta bilmem ne var. Öyle gittik. İkinci seferde bir şey yoktu. Sakindi ortalık. Şeyle gittim, helikopterle gittim. Yücel Tunguz. İkinci sefer onunla gittim. Onları. Ve ayrıca da kuru kuruya gitmedik. İkinci sefer gittik beraber ama cephane götürdük. Bizim helikopter cephane yüklüydü.
Var içinde fotoğraflarım falan vardır. Ben ikinci gidişimden sonra bir hafta sonra oldu ikinci harekat. Yani bir hafta bir şey yoktu. Gayet sakindi. Hiçbir şey yoktu. Oturuyorduk akşamları falan. İşte haber topluyorduk, bir şeyler yapıyorduk falan filan. İkinci harekatta işte bir hafta sonraydı tahmin ediyorum. Sabahın erken saatinde, çok çok erken saatte, 4'te 5'te falan bizim jet uçakları adanın üstünde uçmaya başladılar. Benim yanımda işte o sırada Cengiz Kapkın, Adem Yavuz, Güngör Gönültaş vardı. Ta dedim çocuklar kalkın hemen gidelim fırlayalım, şimdi birazdan bombardıman başlayacak dedim. Belli. Hakikaten biraz sonra bombardıman başladı. Takır tukur takır tukur bombalar yağmaya başladı Kıbrıs'a. Biz de işte onun arkasından zırhlı birlikler hareket etti. Onlar bombalıyorlar, arkadan zırhlı birlik çıkıyor. Çünkü o geriye çekilen Rum birliklerini bombaladılar. Ki karşılığında bir daha şey görülmesin diye. Oradan geriye doğru ilerlemeye başladı. Yani Magosa istikametinde. Hatta hiç unutmadığım bir fotoğraf vardır gözümde. Şeyden. Böyle bir yere geldik. Bir büyük su terazisi vardı. Ayakta oraya su veriliyor oradan. Onun altından Birleşmiş Milletler askerleri çıktı. Birleşmiş Milletler askerleri de hep Rumlara yardım ediyorlar diye biliniyordu bize. O Rum askerlerine gelmeyecek şekilde korkutma ateşi açıldı bizim tanktan. Ve bu arada o su deposu da delindi birkaç yerinden. Su deposu böyle devasa bir duş gibi yukarıdan aşağı bir tarafından sular fışkırarak akmaya başlamıştı. O filmler de vardı ama onlar hep Rumlarda kaldı işte. Öyle bir şeydi. Güzel bir sahneydi yani.
Ateş geldi, silahlar patladı. İşte aralarında silahı olanlar arabaya doğru ateş etmeye başladılar.
Darrrr diye taramaya başladı havaya. Ondan sonra biz şeyden sonra ayağa kalktık, pencereden bakıyoruz arabadan. Çil yarısı gibi dağıldı hepsi.
Orada bizi linç edeceklermiş.
Ve Limasol'a indik. Abi de bakıyor ki o EOK'cılar Limasol'da arabayla şeyin arasında cezaevinin, biz bundan sonra 2 saat, 3 saat, gece saat 12'ye kadar bir şeyde bekledik. Cezaevinin önünde.
Klerides'e kadar yazışmışlar. Sonra Takis anlatıyor. Klerides'e kadar. Ondan sonra onlar emir veriyor. EOKacılar oradan temizlendi, atıldı. Ondan sonra biz teker teker içeriye alındık. Cezaevine, hücrelere alındık. Şimdi o sırada beklerken kapalıyız zaten. Nefes alamıyorsun. Çok sıcak. Ama kapıdan şeyler var. Bizi seyretmeye gelenler var. O kişi konuşmaya başladık. Ondan sonra, ama yüzü, onlar benim yüzümü göremiyorlar. Ben görüyorum. Genç genç çocuklar falan. Bir tanesinin adı Alexis. Alex dedim. Bir yardım et, şu kapıyı açsınlar dedim. Çok sıcak burası dedim. Peki dedi. Açtılar kapıyı. Ondan sonra, oh, adamın yüzünü gördüm. O da bizi gördü. Oturuyoruz ama içeride. Sana çok teşekkür ederim dedim. Ondan sonra, yaşarsam dedim, bu iyiliğini her zaman hatırlayacağım. Oradan birisi laf. Tabii şimdi öyle eliniz kolunuz bağlı avucumuzdasınız da böyle konuşuyorsunuz bizde değil mi? Alex de döndü onlara. Sus dedi yani. O da onu azarladı. Çok hümence konuşmaya başladık onunla. Ben dedi Atina'da okuyorum dedi. Hukuk öğrencisiyim dedi. Peki. Ondan sonra bana bak dedim. Şimdi biz içeri gireceğiz. Ben dedim buradan sağa çıkıp çıkmayacağımı bilmiyorum dedim. Ama ben sana dedim bir adres yazdırıyorum. Harf harf bizim evin adresini yazdırdım. Ondan sonra biz buradan çıkamazsak beni son gören sensin. Karıma ve çocuğuma dedim bir mektup yaz. Bizi son gören sensin. Kahramanca gitti kocan diye söyle dedim. O kadar. Cezaevinin komutanı bir albay. Bizi getiren o şey yüzbaşı, o da onun yanında. Hepimizin şeylerini çıkarttı, belgelerini. Şimdi benim tercümanlığım lazım. Ben geldim, tercümanlığı yaptım. Onlar imzalandı. Hepsini gönderdik. Sıra bana geldi. Bir tek ben kaldım. Gece saat 1'i geçiyor. Hadi sana bir şimdi orta kahve söyleyeceğiz. Beraber içeceğiz. Üçümüze de birer orta kahve geldi. Bir kahve içtim. Şimdi Takis beni hücreye koymak istemedi. Çok konuştuk çünkü. Ben de içeri gidiyorum ve uzun bir koridor. Tek tek hücreler var. Demir kapı ama kapının üstünde 5 santime 5 santim cam var ama kırılmış o camlar. Neyse geldik oraya gidiyoruz. Adam dedi ki Takis dedi bana söyledi, sende kapalı yer korkusu varmış. Merak etme, senin kapını kapamayacağız dedi. Senin hücre kapın açık kalacak dedi. Teşekkür ederim de dedim. Benim dedim kapımın açık kalmasına gerek yok. Kilitlemeyin yeter. Şu kadar dursun. Ben bileyim ki kilitli. O bana yeter. Hayır, açık kalacak dedi.
İyi ki açık kaldı. Çünkü daha evvel Lefke'den Türkler yakalanmışlar. Onlar avluda esir alınmış duruyorlar. Onlar tuvalete gitmek için bizim o koridordan geçiyorlar. Tuvalet ileride. Çoktan duyurulmuş bizim geldiğimiz filan. Radyo bile söyledi diye haber veriyorlar. Onlar geçerken bana şey anlatıyor. Bir cümle söylüyor birisi. Gidiyor. Gelirken ikinci cümleyi söylüyor. Öbürü geçerken o geliyor. Her tuvalete gidip gelen bir şey söylüyor. Ondan sonra yani olup bitenleri anlamaya çalışıyor. Bizden işte radyo bahsetti sizden, kayıp olduğunuzu bahsetti. Burada olduğunuzu bilen yok filan. Böyle gitti.
Beni 3 numaralı hücreye tıkadılar. 3 numaralı hücre. Mübalağa etmiyorum sanıyorum. Herhalde 4-5 metrekarelik bir yerde yani. Çok enteresan yani. 4-5 metrekare. Ve orada bir taş sedir. Taş sedirin üzerinde kötü bir battaniye. Yastık mastık yok. Bir tane lamba var. O lamba açıktı. Ufacık bir lamba. Duvarlarda kan izleri var, bir sürü yazılar var. Bizden önce Türkleri esir etmişler. Türklerin yazdığı bir takım kötü yazılar, şunlar, bunlar filan. Zaten o yazılar mesajı veriyor yani. Ondan sonra artık biz 5 gün, 5 gece, 6 gündüz bir Allah, bir kendimiz. Yapayalnız kaldık. Ve ben mesela sigara içerdim. Orada sigara migara hiçbir şey aklıma gelmedi. Olsa da ne yazar? Yok öyle bir şey. Her gün bize bir ceviz büyüklüğünde domates, kibrit kutusu büyüklüğünde peynir verirlerdi. Ve bir dilim de peksimet. Bir tane de bardak su. Tabii neyin nesi diye bakardık o ufacık ışığın şeyine kaldırırdık. O peynir şey gibi olmuş, simsiyah olmuş kirden, pislikten. Onu tırnağımızla şöyle pisliğini temizlerdik. Ondan sonra o peksimetle işte şu kadar peynir, kibrit kutusu kadar büyüklüğünde peynir ne kadar sürede biter? Bir ağızda biter. Yok, zaman geçsin, oyalanalım diye burada bir kıt peksimet, bir kıt şey, yani işi uzatıyorduk yani işte 2 saniyede bitireceğimizi belki 5 dakika uzatıyorduk. Zaman geçsin. Zaman geçsin. Midemiz işte biraz daha doyma hissini kazansın diye. Böyle şeyler yaşadık. Böyle şeyler yaşattılar bize. Gecenin bir saatinde geliyordu birisi. Açıyordu ana kapıyı.
Bir parmaklıklı kapı vardı, bir demir kapı vardı. Demir kapının üzerinde bir gözetleme deliği vardı. Oradan tabii bizi kontrol ediyorlarmış, bunlar ne yapıyor filan diye. Bir şey söyleyeceklerse o demir kapıyı açıyorlardı. Parmaklıkların arkasında Türkçe. Orada onlardan Türkçe duymak çok hoşuma gidiyordu benim. Yarım yamalık bozuk Türkçesiyle gülüyordu. Arkasından hazırlan, kahraman askerlerinizin kanını Limasol'un meydanındaki havuza dökeceğiz. Size bardak bardak içireceğiz. Hazırlanın. Hazırlanacak bir şey yok ki. Yani hiçbir şey yok. Ayağa kalkıp kapıdan çıkacaksın. Hepsi o. Yani yapacak bir şey yok.
Bir gün, 6. günde o gün. Bir baktım sabah 7. Tak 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 kapı vuruldu. Açık kapı ama vuruldu. Gardiyanımız Kalimari Mr. Mete dedi. Günaydın dedi. Kalktım. Birdenbire kalktım. Arkada iki tane ceketli, kravatlı ve ceketlerin önü ilikli, koyu elbiseli iki adam. Tam filmlerde gördüğümüz idam mangasının şahitleri abi. Kumar eyvah dedim ben. Biz gidiyoruz. Şimdi benim de lastik, kumaş ayakkabılarım var. Altı lastik spor ayakkabıları. Bir yere gittiğim yok ama işte orada tuvalete falan giderken topuklarına basıyordum falan. Öyle. Yine topuklarına bastım. Ayakkabı zaten basılı. Öyle giderken Mr. Mete dedi. O topuklarına basma tam giy sonra dedi başka yere de gideceğiz. Deyince %100 dedim ben kurşuna diziliyoruz sabahın bu saatte. Hadi şimdi dedi şeylerle müdür beylerle gideceğiz dedi. Ondan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz dedi. Ama birdenbire uyandım ben. Çocuklar ben Mete diye bağırdım. Şimdi kapıların en üstünde de havalandırmak için açık şey var. Beni götürüyorlar haberiniz olsun dedim. Ondan sonra ve gittik. Hepsi duydu haberi falan. Ondan sonra gittik. Sonra bir merdivenlerden çıkıyoruz. Bir baktım, bir o kapının Ergin Konuksever. Ergin Konuksever gazeteci arkadaşımız. Orada otur. Mete dedi birdenbire. Ergin dedim. Konuşma yok dediler. Beni götürdüler. Ergin'i gördüm orada. Ondan sonra orada Adem'i vurdular dedi. Ondan sonra Ergin.
Ben işte tank birliklerine katıldım. Tank birlikleriyle gideceğiz. Bir yol tutturmuş tanklar. O yoldan gidiyorlar. Öbür yoldan gidiyor muyuz, gitmiyoruz mu diye tank komutanı hayır dediler. Orası planımızda yok. Biz oradan geçmeyeceğiz. Bu yoldan gideceğiz dendi. Ve o yoldan tanklar gösterilen yoldan gidiyorlar. İşte akşamleyin döneceğiz. Film yetiştireceğim. Tanklar durdu. 2 saat ara verdiler. Benzin alacak tanklarda. Nasıl döneceğiz şimdi? Meydana gidip filmi nasıl yetiştireceğiz? Vasıta yok, bir şey yok. O sırada bir minibüs çıktı karşımıza. Yeşil bir minibüs.
Ben dedi gidiyorum dedi şeye. Niye gidiyorsun dedim. Doğum yapacak dedi. Bak hanım dedi hastaneye götürüyorum dedi. Bu hanımı dedi hastaneye yetiştireceğiz. Doğum yapacak dedi birazdan. Bindik minibüse Cengiz, ben, Adem. Üçümüz. Güngör dedi ki ben buradan öteye gelmem arkadaş sizden dedi. Ben dedi burada kalırım dedi. Siz boş verin. Beni dedi yok farz edin dedi. Peki diyor, sen gelmiyorsan gelme. Döndük gidiyoruz işte şeye doğru. Girne'ye şey vereceğiz. Zarflarımızı vereceğiz. Adam minibüsün şoförü başka bir yola girmek istiyor. Ya dedim bu yola girme. Niye giriyorsun? Biz buradan geçmedik ki dedim. Bu yol alınmadı. Bu yolda alındı dedi. Her yer bizim dedi. Buradan dedi. Sen dedi şey etme dedi. Yani bana ukalalık ediyorsun gibi bir laf etti. Ya dedim sen bu yoldan gitme dedim. Bizi başımızı belaya sokacaksın. Ben dedi bu yoldan giderim dedi. İstemeyen benden gelmez dedi. Yani isterseniz inin dedi araba. Ben dedim ki Cengiz'e, Cengiz bu herifi alalım. Atayım ben dışarı. Direksiyona da sen geç biz gideriz dedim. Cengiz dedi ki abi dedi ya Allah aşkına yapma dedi. Şimdi dedi senden şikayet olacak gene dedi. Şey diyor kavga çıkartıyor mavga çıkartıyor diyecekler dedim. Vallahi dedim ben bunun dedim gidiş tarzını beğenmiyorum yani. Bu tarzdan giderse dedim bizi ölüme götürüyor dedim. Haberiniz olsun. Daha ben bir lafımı bitirdim ya hatta bitirmedim. Biraz gittik. Bir yaylım ateş başladı bizim minibüse. Nasıl ama önce ön cam patladı. Takır takır makinenin sağından solundan arabanın şeyler geliyor, mermiler geliyor. Ben hemen şoförün ayaklarının dibine yattım. Şöyle aşağı girdim. Şöyle şoföre bakayım ne haber, nereden gidiyorsun falan diyecektim. Böyle bir mermi geldi vallahi tam şoförün ağzından içeri girdi. Ve şoförün ayağı gazda olan ayağa kalktı. Allah diyebildi o kadar. Ya minibüs durdu. Nasıl mermi yağıyor biliyor musun minibüse? Anlatamam sana. Neyse bir ara kesildi. Ben camdan şeyimi çıkardım, fotoğraf makinemi. Pres pres falan diye bağırdık falan. Oradan bir herif dedi ki gel buraya dedi. Gel dedi içinden. Eliyle işaret ediyor. Ben elimde makinem indim minibüsten o adama doğru yürürken bana da bir kurşun geldi o arada. Yaylım ateş devam ediyordu çünkü. Vuruldum anladım. Vuruldum anladım. Fakat o çocuğa kadar ulaşabildim. Kimsin dedi adam sen bana şimdi Rum böyle uzun saçlı kafasında miğfer olan bir adam. Ben dedim gazeteciyim. Herif de bana dedi ki ben de gazeteciyim ne yazık ama dedi şimdi düşmanız dedi. Şimdi düşmanız dedi. Git dedi arkadaşlarını da getir dedi. Sen al dedim bunları git. Ben gitmem dedi. Sen git al arkadaşlarını dedi. Peki dedik.
Çocuklar dedim gelin dedim. Ben geliyorum dedim sizi almaya. Neyse o yaylım ateşin altında onları aldım oradan minibüsten. Şurada bir duvar var, onun arkasındayız. Allah'tan o doğuma götürdüğümüz hanımın kocası da mücahitti. Mücahit kıyafetiyleydi. Ondan da korkuyorum ki mücahit kıyafetiyle inerse öldürecekler herifler. Fakat Allah'tan bu arada bir saat kadar bir zaman geçti. Değişmiş kıyafetini çıkarmış, başka bir gömlek varmış aramış, onu giymiş falan. Mücahitlikten sıyrıldı. Onlar da geldiler. O duvarın oraya geldik. Ben yere oturdum. Çok kan kaybediyordum çünkü. Gene o Rum sakallı herif geldi. Elinde şöyle bir havlu vardı büyükçe. O havluyu Cengiz'in eline verdi. Bunu dedi arkadaşının yarasına koy dedi. Çünkü kan akıyor, fışkırıyor. Onu Cengiz böyle eliyle bastırdı ve tutmaya başladı. Omuz böyle bu kadar açılmıştı. Onu dedi oraya tut dedi. Gene bir saat kadar bekledik orada. Bir zırhlı Rum aracı geldi. Bizi o aracı aldılar hepimizi. Hastaneye götürüyoruz dediler sizi. Fakat hastaneye götürmediler. Bir Rum garnizonuna götürdüler bizi. Orada dedi sonra bir daha sizin dediler hastaneye gidiyorsunuz. Tekrar bizi o zırhlı araçla hastaneye getirdiler. Zaten hastaneye götürülmekten maksat ben. Benim yani. Yaralı ben var. Başka kimse yok. Ben indim. Oraya bir sedye geldi zırhlı aracın ağzına. Beni o sedyeye koydular. Sedyeye koydular fakat o hastanenin personeli de Türk gelmiş, Türk gelmiş diye bir laf çıktı aralarında. Geldiler beni o sedyenin içinde yumrukluyorlar, yumruk vuruyorlar bana. O sırada bir, şimdi o gazetelerde resmi var işte. 35 yıl sonra karşılık diye. O doktor omuzunda pelerini kendi hastanenin içinde beraber çalıştığı personeliyle bana doğru geliyor, sedyeye doğru. Geldi ve o beni yumruklayanların hepsini kovdu oradan. Hepsini kovaladı. Bana da döndü dedi ki, sen dedi hiç merak etme dedi. Ben dedi Hipokrat yemini etmiş bir adamım dedi. Sen benim güvencemdesin burada dedi. Bunlara bakma dedi. Aldı seni gidiyorum ameliyata dedi. Aldı beni ameliyata götürdü. Ameliyat da etti hakikaten. Omuzumuzu diktiler işte. O kanı durdurdular. Kan da verdiler. Hastanede çok insani muamele gördüm. Sonra da hastanenin boşaltılmış bizim Türk uçaklarından, harpte giden mermilerden, gelen mermilerden korunsun diye hastaneyi boşaltmışlar zaten. Beni en üst kata aldılar. En üst katta Bir karyolaya koydular. Yatıyorum orada ben. Aradan tahmin ediyorum şöyle 1-2 saat daha geçti. Çünkü güneş batmaya başlamıştı. Biraz sonra baktım. Bir sedyede Adem'i getirdiler. Benim yanımda Adem'i aldılar, o karyolaya koydular. Ama Adem 10 gün hiç konuşmadı. Komada. Hep komada. Yalnız arada bir Adem'i alıyorlar, götürüyorlar. Ameliyat ediyorlar, getiriyorlar. Doktor da her götürdüğünde bana bilgi veriyor. 10 gün sonra işte Adem biraz kendine geldi. Abi dedi kaçalım buradan dedi. <laughs> Nereye kaçıyoruz oğlum bu halimizden? Nasıl kaçacağız dedim. İmkan mı var? Bizi dedi öldürecek bunlar dedi. Niye öldürsünler ya dedim, hastanedeyiz falan. Hem dedim sen niye bana dedim vurulduğunu söylemedin? Niye dedim söylemedin, vurulmuşsun. Anlamadın mı dedim o sıra. Yok ya öyle değil dedi. Sen dedi seni alıp götürdükten sonra dedi. Hastanenin bahçesinde bir Rum askeri nöbetçi vardı ya dedi. O bana ateş etti dedi. O beni vurdu dedi. Ben vurulmamıştım ki dedi. Bir tane vurulmuş, karnına gelmiş. Bütün bağırsaklarını parçalamış ama. Çok o doktor çok uğraştı Adem'i kurtarmak için, hiç unutmam yani. Çok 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 uğraştı ama Adem peritonit oldu. Karın zarının iltihaplandığı zaman zaten kurtulma olasılığı yok. Öldü, ölümü ama orada ölmedi de Türkiye'de öldü. Adana'da öldü. Oradan yolladılar. İkimiz de yolluyoruz dediler. Fakat beni aldılar, Limasol'da bir hapishaneye götürdüler. İşte ben Mete abinizi orada gördüm.
Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. Mustafa Kemal Atatürk.